Atamadın Çınar.
Dedi arabayı bir daha.
Olsun, başka bir araba al. Sırayla mı atıyorsunuz? Aa, araba girdi. Aa, Emir de attı. Aferin. Evet. Arabalar sepetin içine giriyor. Kim daha çabuk atacak? <laughs> Aa, ikisi de girmedi. Çınar attı, Emir attı. Evet, çok hızlı. Bir tane atsın mı abisi?
Tamam.
Neden abine vermedin Çınar'cığım?
Ben de bu ikisini atarım.
Evet.
Neden atayım?
Bir tane atayım mı deyip hepsini istiyorsun Çınar. Birlikte oynuyorsanız birlikte eşit paylaşmanız gerekiyor. Atıyor, geldi, geliyor. Galiba onun tekerlekleri mantarlı olduğu için çok fazla kaymıyor. Ama yine de başardık ve attık. Aferin size. Hadi bir daha yapalım. Tekrar yapıyoruz. Hızlıca arabaları sehpaya dizelim. Aferin size. Bu oyunu nasıl buldunuz? Çınar, bu senin fikrin miydi?
Evet, Çınar'ın fikri.
Bu oyunu sen mi buldun Çınar? Çınar, benimle konuşmayacak mısın?
Konuşacağım.
Konuşuyor musun?
Anne, bu kırmızı araba.
Hadi koy oraya da araba.
Evet. Bir an beni duymadığını düşündüm cevap vermediğin zaman.
Sonra da bu yeşil.
Ama aslında sen oyuna o kadar konsantre olmuşsun ki bana cevap bile vermiyorsun. O kadar eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayın. Arabalarınızı kayan, kaygan bir sehpanın üstüne dizip sehpanın ucunda duran sepetin içine hızlıca attığınızda çok eğlenceli bir oyun oluyor.
Tamam araba. Tamam araba.
Tekrar deniyoruz. Tamam, üzülmek yok. Her zaman çok iyi atamayabiliriz. Şimdi tekrar atmaya çalışacağız. İlk önce kim atıyor? Bana bir söyleyin. Evet. Sepeti biraz yaklaştırsanıza masaya. Evet. Evet. Oo, hızlanmaya başladık. Oo. Evet, çok güzel bir atıştı Çınar. Aferin. Emir, sen de harika oynuyorsun.
Al bakalım.
Evet, bir daha bunu da atalım ve bu üçüncü round olacak.
Daha uzaklaştıralım mı?
Atıyoruz. Attık. Tekrar dizip tekrar atıyoruz hızlıca. Hadi bakalım. Hemen hızlı hızlı dizelim rengarenk küçücük arabalarımızı. Orada bir tane kırmızı arabamız var. Mavi arabamız var. Aa, düşürdük. Olsun, tekrar alırız. Acele ederken hepsini kucaklamaya çalışıyorsun. O yüzden düşüyor. Ama hiç sorun değil. Arabalarımızı tekrar diziyoruz. Uğur böcekli arabalarımızı koyduk. Sarı arabamızı koyduk. <laughs> Onu neden oyun dışı ettik hiç bilmiyorum ama Çınar öyle uygun gördü. Hadi bakalım, şimdi ilk kim başlıyor?
Bu sefer Ben başlayayım mı?
Atma dosta beni kırdı ama.
Hadi atalım.
Evet, 3, 2, 1 başladık.
Benim olsun mu?
Evet, o senin olsun. Abin zaten her zaman sana tolerans sağlıyor. Evet, Çınar attı. Tekrar attı. Emir de attı. Vay canına. Çok güzel bir atış oldu. Tekrar bir atış. <laughs> O da vay canına diyor. Evet, çok güzel oldu. Alkışlayın bakalım kendinize. Bravo, çok güzel bir oyundu. Çok eğlendiğinizi zaten görebiliyorum. Sizi izleyen arkadaşlar da bunu izlerken çok eğlendiler. Buna eminim. Arkadaşlar biz bu oyunu tekrar tekrar oynayacağız. Şimdi tekrar dizeceğiz ve tekrar sepetin içine atacağız. Bu böyle uzunca bir süre devam edecek. Siz de evde bunu yapabilirsiniz. Böyle küçük arabalarınız varsa mutlaka deneyin. Eğlenceli bir oyun. Tekrar bizimle oynamak için de buraya gelmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Etmiyorsanız da hemen takip et, abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Eğlenceli bir oyunda tekrar görüşmek için sizi burada bekliyor olacağız. Hoşça kalın. Biz oynamaya devam ediyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
At bakalım onu da.
Benim oyunum bitti.